Teldekini ben vurdum ha. Telde adam kalmadı. Oğlum ben de
Eksi elli.
Allah belanızı versin.
şöyle dedim lan.
Allah kahretsin.
Eksi kırk.
Eksi kaç?
Eksi kırk bir.
Oğlum
kırk da ben yedim.
eksi otuz iki. Asız oha. Oğlum otoriteden düştüm.
Takıma bak.
Ananı avradını.
Eksi
Oğlum Livik'ten. Livik. Ver hazır şimdi.
Abla sen bu takımla şimdi bir Erangel girelim mi?
Ne oldu?
Abla bir ellik tokattan izin istedim de. Şey can gelecek mi? Setrek falan girelim.
Orada da uçanıyor.
Ben bilmiyorum, Melike abla da yok.
Sağlık olsun.
Yok.
Tamam abla oynarız, bir ara oynarsın. Başlıyorum abla Erangel.
Başla başla.
Hazır ver.
Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam kardeş.
Ya ya.
Sesim açılmıyordu, sesim aç.
Aleykümselam kardeş.
Ya yengem versene.
Şey yaptım.
Welcome to P U B G Mobile.
Efendim ablam.
Lan bana melek kanatlarını at.
Hı.
Bana melek kanatlarını atar mısın?
Melekli kanat olalım.
Bir şeyler oldu, ben de anlamadım.
Melek kanatları.
Ben de istiyorum.
Oyundan attı. Büyük ihtimal telefonu
Sana yok kardeş.
Ben de istiyorum.
kaldırmıyor.
Melek kanatları kardeş.
Delinin biriyle benden. Allah bu. Gel gel tren yapacağız. Gelin gelin. Allah aşkına gelin.
Hadi gel tren yapalım.
Gel gel gel.
Toparlan takım. Kab kabile dansı. Dört numara gel gel.
Gel gel.
Can.
Lan Can gel Can.
Biz bir kere böyle lobide herkes toplayıp yapmıştık.
Gel gel kabile dansı Can toparlan.
Lan ben tepeye çıktım.
We will be taking off soon. Be prepared.
O kim lan?
Uçak kimin lan?
Bana
Benim lan. <laughs>
Bir on sekiz uçağı.
Vermiyor.
Hoşuma gidiyor biliyor musun?
Aha T C dayı bugün vurduğumuz adam. <laughs>
ben ben ben.
Wi-Fi'den üç yüz M S gösterdi, hesaptan attı. Evet fark ettik biz onu. Büyük ihtimal oynatmıyor.
Ama boş yapma güzel arkadaşım benim.
Sen tablet aldın.
Tamam şimdi lootlar doldu.
Tablette indirsene P U B G'yi.
Kim tablet?
Faruk tablet aldı ya.
Merve yenge niye gelmiyor ya?
Merve yengenin tableti yok şu an. Onun tableti bende.
Nasıl yok? Ne demek yok? Niye ablanın ablanın tabletini gasp ettin?
Tam Merve ablam daktilodan bile oynar be. Çek takıma.
Hı.
Ya bir tek Feza alıyor başçıma.
Melike abla.
He.
He, merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Merhaba.
Ablacığım, canım ablam.
Melike ablam.
Sen de şimdi bir Erangel sefiri olalım da sen de sen söyle.
Abla bak Musa abinin rank kadrosunu çektim yanına. Bakalım nasıl oynuyor.
Bizde öyle bir şans var ki <laughs> direkt ölürüz.
Biz oynayamıyoruz kardeş.
Oha çok kastı.
Melike ablacığım.
Efendim canım, efendim gülüm.
Arkadaşlar elli kişi geliyor.
Nasılsın canım abla?
Aha hala biri dans ediyor lan. Manyağın biri.
No, nasıl dans ediyor?
Oğlum arabayla.
Ha, araba mı?
O dans etmiyor oğlum.
Ne bileyim ben, adam havada dans ediyor.
Ses bug'da kalıyor. Hayır ses bug'da kalıyor.
Ana. Abo.
Ön kapıya ineceğim he.
Çöktü çöktü.
Sağdan ince.
Oğlum yetmiş kişi geliyor
Oğlum
Sınır abla var abla
lan.
öldük ki sen atlayana kadar.
vermiyor. Nasıl ya? Yumurtanın
Yapacak bir şey yok.
İnme inme, kapıya
sınırı mı yok?
Yapacak hiçbir şey yok.
girme, kapıya girersen ölürüz, sola gel.
Gelme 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 gelme. Adam var burada, bıçaklayın şunu.
Allah bir kişi daha alırsak.
Allah. Allah.
Oha! kırk sekiz kişi var.
Abi. Abi.
Helal. Helal oğlum. Oyna takım.
Kala kalabalık geldiler abi.
Oha. Bir şey söyleyeyim mi?
Help!
Git bize adamların git bize adamların ağzına düş.
elli üç kişi gördüm. Var ya, elli üç kişi gördüm ha. Yemin ediyorum elli üç kişi saydım.
Ben dedim direkt ölürüz diye.
Allah belanı vermesin.
Çöktü çünkü.
Ben bir daha gidiyorum.
İn Nova ineriz. Nova indik.
Merve kaldırma git lan.
Nova indik.
Kaldırma git lan.
Hayır lan. Yürü lan sen kaldırma. Enayiye bak.
Yo <laughs> sen gideceksin kardeşim.
Yo ben Nova iniyorum ki.
Melike abla kaldırma.
Yok.
Ben kaldırmaya gideyim mi?
Ya rank mı kasıyorsun kardeşim sen?
Ya yok yok abla
Yok
Hayır abla
Valla ben
abla yok
neresi yok.
eksi yemiyorum da.
ya rak kasıyor.
Maytap geçiyor ya hıyar.
Vallahi
Siz eksi.
Yok yok abla.
ben de kasmıyorum ki. Ben o moda bir daha giderdim. <laughs>
Abla seni kaldırmaya götürenlerin elleri
Yani siz
Maksat eksi, maksat eksi elli yemek de var, eksi otuz falan
kırılsın inşallah.
<laughs> işte onu diyecektim.
yiyeyim.
Eksi yiyorsanız.
Değil mi? Bir daha rank kasması eğlenceli oluyor. <laughs>
O da kardım bitti yoksa rank çok kasmıyorum ben.
Oğlum ben bu artılara ne kadar...
Abo bu ne bu?
Necati.
Abla oda kartı var değil mi?
Adam atladı arkana, adam, arka, adam atladı Merdo.
Gördüm gördüm.
Üç numara kim? Abla tepemizde de adam.
Merdo geldim gel.
Ay adam burada.
Geçtim Merdo.
Burada burada. Gel
Öl oğlum.
Hop bizi
gel gel gel.
Bu da öldü.
atladı.
Bekle.
Gel gel.
Can can buraya bak.
<laughs> Allah'ım cuma pazarı gibi oldu bura.
Susun.
Adam tepede geziyor.
Can, oğlum geldim yanına lan.
Burada burada adam.
Geldim
Burada
Melike abla
yanına.
burada.
Korkma tepemizde.
Adam benim üstümde, yardım.
Geldim, gel benimle, gel benimle Merdo.
Adam burada burada. Ha, aynı yere.
Dur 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 cam basıyorum.
canı yok.
Geldim. Tepeye niye bakamıyorum ben?
Bir anda
Ha?
Help!
her
Yapma oğlum ya.
Canı yok lan tepenin. Oğlum tepenin canı yok. Bir gram canı yok Merdo.
Geliyorum dur.
Finish'e gel.
finish yedi.
Ama
Oha buradan attım ve birkaç tane değdi.
Merdo bir mermi atacaksın lan.
Help!
Allah kahretmesin. Aşağı atla.
Lan oğlum bu nerede?
Aşağı atla aşağı atla. Atla arkandayım.
Neredesin?
Niye atlayayım abla?
Adam geliyor.
<laughs> Sen de iyi.
Sizde de mi adam var?
Merdo.
Lan sus sus.
Merdo.
Lan biz susmuyoruz ki ya.
Vortex thank you.
Arkadan adam geldi, adam geldi. Boş ver onu.
Vallahi reis yükledim dedi ama bilmiyorum.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Ya tamam oğlum bir sus lan.
Help!
Allah kahretmesin.
Oğlum bir sus lan. Vallahi başım ağrıdı.
Ey takıma bak ya.
Ay.
Ay. Şu.
Bık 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 bık.
Adam atladı, susun.
Melike ablam kaçar mısın lütfen? Teşekkür ederim.
Melike abla sen kaç, bizi çağır abla.
Ben kaçacağım da o tarafta adam var.
Bura, bura anam oluyor, bura oluyor.
Nasıl gideceğim?
Ya korkma ya, boş ver.
Şu tarafta var mı bu tarafta?
En fazla ölürüz, bir daha gideriz.
Var var, her yerde var. Susun azıcık, susun.
İşte bu tarafta var. Ayak sesini de duyacağım.
Oğlum eksi elli.
<laughs> İyi bir şey oldu.
Umut eksi elli.
Oğlum çocuk daha yeni otorite oldu ya.
Bak. Nasıl?
Ya oğlum altı kişi var. altı ya. Yapma ya.
Tahir Allah cezanı vermesin Tahir.
Yapma sakın.
Tahir Allah cezanı vermesin Tahir. Tepeden mi gördü bu beni? Evet.
Can arkandaki tepede haberin olsun.
Diyorum.
Şu teldekini alamadınız mı ya?
Teldekini ben vurdum ha. Telde adam kalmadı. Oğlum ben de
Eksi elli.
Allah belanızı versin.
şöyle vurdum lan. Par
Allah kahretsin.
Eksi kırk.
Eksi kaç?
Eksi kırk bir.
Oğlum
kırk da ben yedim.
eksi otuz iki. Asız oha. Oğlum otoriteden düştüm. <laughs>
<laughs> Takıma bak.
Ananı avradını. <laughs> Oğlum Livik'ten.
Eksi kırk.
Livik
Şey.
var mı?
Ben hayatım boyunca ilk defa bu kadar eksi gördüm.
Bak nerede bu? <laughs> Ne dedi ki?
Bir şey söyleyeyim mi? Takımca eksi yüz ya. Takımca eksi yüz abi. Bu kadar olmaz.
Yüz oğlum.
Fazla lan yetmiş.
kırk kırk seksen otuzda.
yüz on.
Bana dedi ki muhafız şey muhafızın rank ekibini çağırdı dedi.
Değil mi?
Ben dedim direkt ölürüz bak görürsün dedim. <laughs> Öldük.
Abla sen beddua ettin ama.
Ama abla biz böyle oynamıyoruz ki.
Bizlik sıkıntı yok.
Yavaş olun erkek.